Değerli takipçilerim, Halil Usta'nın mutfağına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir aradayız. Bundan sonra inşallah devamlı yeni tariflerle karşınızda olacağız. Bugün sizlere brownie tatlımızı yapacağız. Brownie kek. Çok özel bir tarif. Gerçekten bir restoranda veyahut da bir otelin kafesinde yediğiniz bir brownie kadar iddialıyız. İyi seyirler diliyoruz. Malzemeleri tanıtıyorum ben size şu anda ilk önce. 6 tane yumurtamız var. 400 gram şekerimiz var. Burada da tenceremizin içine benmari suyu, sıcak suyu kaynatıyoruz. İçine 300 gram tereyağı, bir de 300 gram bitter kuvertür çikolata kullanacağız. Bu ikisini ben şimdi atıyorum bile. Erimeye bırakacağız. Benmari usulü eriteceğiz burada. Bunlar altında yakıyorum hocamın. Erimeye bırakıyorum. Bu işlem bu kadar. Sonra mikserimizde şekerle yumurtayı çırpacağız. Toz şekerimizi aktarıyoruz. Evet, mikserimizi çalıştırmaya başlıyoruz. Arkasından ceviz içi, damla çikolata ve unumuzu ilave edip en sonda vişne parçalarıyla karıştıracağız. Hamurumuzu borcamımıza döktükten sonra sıcak fırına atacağız. Yavaş yavaş unumuzu yediriyoruz.
Gets kick.
Değerli takipçilerim, şimdi biz ne yaptık? Makinenin sesinden duyulamadığı için ben size tekrardan bir özet geçiyorum. 6 tane yumurtamızı 400 gram toz şekerimizle mikserimizde çırptık. Beraberinde benmari usulü 300 gram çikolata, bitter çikolatayı 300 gram tereyağımızla erittik. Mikserimizde çırpılan şeyle birlikte 150 gram un elenmiş olacak kesinlikle. 200 gram ceviz içi doğranmış bıçakla, 200 gram damla çikolatamızı ayrı ayrı tartıp Daha sonra çırptığımız yumurtaya unumuzu ilave edip peşine benmari usulü ettiğimiz çikolatayla tereyağını yavaş yavaş ekliyoruz. Damla çikolatamızı, ceviz içini, en son vişnemizi katıp önceden yağladığımız borcamımızın altına kenarlarını yağlıyoruz. Altına yağlı kağıt koyuyoruz. Kekimizi şimdi dökeceğiz. Fırınımızı ben önceden yakmıştım. 150 derece ayarladım. 40 dakika kadar pişireceğiz. Dakikası burada çok önemli. Yani pişmedi diye hani bekletmeyin. O pişmiştir illaki ki zamanı bellidir bunun. Ondan sonra da bir ılık seviyeye geldiği zaman kesip afiyetle yiyebilirsiniz. Kekimiz hazır. Fırına gönderiyoruz. Fırının sıcaklığı çok önemli. Hemen atıyoruz fırında. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi çıkartacağız. Evet, kekimiz soğudu arkadaşlar. Şimdi bunu keseceğiz. İlk önce tam ortasından gördüğünüz gibi üstte parlak bir katman oluştu. Bu brownie kekin zaten olması gereken olmazsa olmaz özelliklerinden bu. Bunu yakaladığınız zaman kekiniz gerçekten olmuş demektir. Böyle küçük dilimler kestiğiniz zaman 12, 24 porsiyon çıkıyor. Süsleme yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. Yeni videolarımızda önümüz Ramazan. Çok güzel Ramazan'a yakışan tatlar yapacağız. Yemeklerimiz olacak, tatlılarımız olacak. Bekliyoruz beğeni ve yorumlarınızı. Teşekkür ederiz.